Gelsene buraya, Tuna'ya yok mu? Saatine baksana buraya pabucuna. Kupayı aldım tekeme attın. Yok perde böyle bir şey elimin yok. Gel perde elimin perde elimin perde. Yoksa tablet yoksa benim internet ya. Tablet benim yok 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 yok. Şarkıcı, Kur'ancı, gelsene buraya yapalım bir yarış gelsene sınava. Gel yarış gelsene sınava. Gel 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 me Robot dansın bilimin fansın yoksa böyle bir şanlı yoksa böyle tablet yemekleri yok. İnandım bu parça, inandım bu lazımsa çalkala kafanı saçlara. Bitti.